Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlarım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun muhterem müminler. Amin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimizin konusu İslam'da fal hakkındadır. İslam'da fal bakmak ve baktırmak haramdır. Fal, gelecekten haber vermek, kişilik okuma sanat demektir. Gelecekten haber vermek çok büyük yalandır. Gaybı ancak Allah bilir. Falı yapan ve fala inanan dinden çıkmıştır. Cenab-ı Allah'ın Neml suresi altmış beşinci kerimde, ayet kerimde buyuruyor ki, göklerde ve yerde Allah'tan başka kimse gaybı bilemez. Yunus suresi yirminci ayet-i kerimede gayb Allah'ındır. En'am suresi elli dokuzuncu ayet-i kerimede gaybın anahtarları onun yanındadır. Onları Allah'tan başka bilemez. En'am suresi ellinci ayet-i kerimede Muhammed ki Muhammed'deki ben size Allah'ın hazineleri yanım, yanımdadır demiyorum. Gaybı da bilmem. Araf suresi yüz doksan sekiz eğer gaybı bilseydim daha fazla yapardım. Muhterem müminler. Görüldüğü gibi gaybı geleceği Allah'tan başka kimse bilmez. Peygamberimizin dahi bilemediği ayetlerde okuduk. Peygamberimiz ancak Allah'ın ona bildirdiği kadarını bilebilir. Bunu şu ayetten anlıyoruz. Cin suresi yirmi altı ve yirmi yedi. Gaybı bilen odur. Gizli bilgisini kimseye göstermez. Ancak razı olduğu Resulüne gösterir. Peygamberimiz de bu konuda buyurdu ki, gaybı ben bilmem, Allah bilir. Ben Allah'ın bana bildirdiği kadarını bilirim. Başka bilmem. Peygamberimize bile bildirilmeyen gaybı nasıl olur da falcılar bilir? Bu kesinlikle yalandır. İster yıldız falı, ister cin falı olsun, ister şeytan falı olsun, el falı, kahve falı, fasulye falı, taş falı, adı ne olursa olsun falın her türlüsü haramdır. Fal bakan da baktıran da şirk işlemiştir. Şirk işleyenlerin yanı, yani ayeti inkar edenler sonra da ebedi cehennemdir. Allah korusun. Geleceğin bize bildirilmemesi bize en büyük rahmettir. Yarın başımıza ne geleceğini bilsek düzen bozulur, toplum bozulur, hayat dururdu. Fala inanma, fasıla kalma lafı kafirlerin sözüdür. Aman dikkat. Bugün kenarda köşede neredeyse her mahallede çeşitli adlar altında kendilerine bir takım masum ve modern ünvanlar takarak mesleklerini icra eden had ve hesaba gelmeyen falcılar kol geziyor. Falcı kadar insan merakını, insan duygusunu istismar eden bir başka yoktur desek mübalağa etmiş olmayız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir tek cümle ifade etmiştir. Kahinler bir şey değildir. Müslim Selam yüz yirmi üç. Yani geleceği okuduklarını iddia edenler sözleri boş bir değeri ve anlamı yoktur. İnanç noktasından bakıldığında fala baktırmak, fala inanmak o kadar batıl ve tehlikelidir ki Allah korusun insanı imandan bile çıkartabilir. Bu konudaki birçok hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fal ve benzeri işlemlerin sonucuna inananların Muhammed'e indiren inkar sayılacağını, bunların cennete giremeyeceklerini, inanmayıp da bu işi yapanların namazlarının kırk gün kabul olmayacağını haber, haber verir. Bu hadisler kesin bir tehlike bildikleri halde dininde, diyanetinde, abdestinde, namazında olan kişilerin fala ve falcılığa itibar edip onların kapıdan aşındırmaları ne kadar acı ve üzücüdür. Falcılar gayb ve gelecek hakkında insanın karakteri ve beklentileri üzerinde ahkam kesmeye çalışırlar. Oysa geleceğin sahibi Allah'tır. Geleceği sadece ve sadece Allah bilir. Kur'an bu konuda şöyle buyuruyor. Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Başkası onu bilemez. En'am suresi elli dokuzuncu ayet. De ki Allah'tan başka ne göklerde ne yerde hiç kimseye gaybı bilemez. Neml suresi altmış beşinci ayet. De ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır veya ben gaybı biliyorum demiyorum. Ben ancak sana, bana vahyolunana uyarım. En'am elli. Cebrail Aleyhisselam'ın kıyamet ne zaman kopacaktır sorusuna Peygamberimiz bu konuda sorulan sorundan daha bilgili değildir diyerek en büyük gelecek olan kıyamet hakkında bu kadar net bir cevap vermiştir. Buhari İman otuz yedi. Gayb ve gelecek bilgisi Allah'ın elinde olduğuna göre Allah'ın elçisi dahi Allah bildirmezse bilemeyeceğine, hiçbir İslam alimi de gayb ve gelecek hakkında konuşamayacağına göre falcıyı nerede koyarsınız, nereye koyarsınız? Yapıp durduklarına bir hak payı, bir inandırıcılık verebilir misiniz? Ama falcının dediği bazen çıkıyor diyenler yok değildir. Aynı sözü bir Arabi sahabe de söylemiş. Fakat Peygamberimiz ona güzel bir cevap vererek şu yol göstermiştir. Bu söz cinlerindir. Cin bilgiyi kapar da dostunun kulağına tavuğun gıdıklaması gibi gıdıklar. Bu şekilde ona yüz yalandan daha fazlasını karıştırır. Müslim Selam yüz yirmi üç. Bütün falcıların doğrudan dinlerle ilişkisi var mı yok mu ayrı bir konu ama falcılık dine, imana aykırı bir uygulama olduğuna ve Peygamberimizin kesin kes reddettiğine göre olayın şeytana yönelik olduğu şüphesizdir. Şeytan da bir cin olduğuna göre geleceği okuduğu iddiasında bulunan gaybtan haber vermeye kalkan falcılar, falcılar şeytan elinde bir oyuncak haline düşmüşlerdir. Hadis-i şerif genel bir ölçüyü, ölçüyü verir, veriyor. Gerek kahin gerekse falcı veya medyum, tarotlar, hatta burçları okuyanlar kendilerine hangi ad takılmış takı olursa olsunlar dinin izin vermediği bir konu konuşuyor, hüküm veriyorlarsa aynı kategoriye, kategoriye girerler. Söyledikleri bazen tutsa bile bu yüz tane yalan arasında çıkan bir doğrudur. Buna doğru demek bile su götürür. Yapan da yaptıran da inan, imana inanan da inanan da tehlikeye sürükler. Birer batıl inanç ve hurafe olan falcılığı İslam dini yasaklamasına rağmen gerek doğuda gerekse batıda dünyanın her yerinde tarih bu insanlar kendilerini bu kötü alışkanlığını kurtaramamışlardır. İslam öncesi cahiliye döneminde bazı fal çeşitleri vardı. Kum üzerine bazı çizgiler çizilerek bakılan bir fal türü vardı ki buna hattürreml denirdi. Bunun yanında kelime ve isimlerle fal tutma, zarlarla fal açma, astrolojik fallar, koyunun kemiğine, kurbanın ciğerine bakarak fal açma, su falı, çay falı, kahve falı, bakla falı, kurşun dökme, tuz falı, bal mumu falı, el yazısı falı gibi fal çeşitleri uygulanmıştır. Bilim adamları da falcının birer huzursuzluk kaynağı olduğunu ifade ederler. Özellikle aile geçmişliklerini ve yakın akrabalar arasındaki düşmanlık tohumlarının ekilmesine sebep olduklarını söylerler. İslamiyet geldiği günden itibaren hurafeler mücadele etmiştir. Kehanet ve falcılık da İslamiyet'in mücadele ettiği hurafelerdendir. Kehanet gayipten vermiştir. Bu işi yapana, yani gayipten haber verene de kahin denir. Meşhur bilginlerden İbn-i Esir, kahin gelecekte kehanete meydana gelecek olaylardan haber veren ve gizli olan şeyleri bildiğini iddia, iddia eden kimsedir demiştir. Falcılık da kehanet gibi gelecekten haber verme yöntemlerinden birisidir. Falcı bu yöntemi kullanarak gelecekte bilgi verdiğini iddia eden kimsedir. İnsan tarihin her devrinde ve her toplumda geleceğe ait olayları önceden öğrenmek istemiştir. Kehanet ve falcılık insanın bu arzusuna bir cevap olarak ortaya çıkmıştır. Arapların ezlam, fal okları, falın, Rum'un tavla ve satranç oyunları, remilleri, nokta ve çizgileri, temcitleri, yıldızlardan bilgi alma gibi şeyler hep birer kehanet araçlarıdır. <clears throat> Geleceğin karanlıkları içinde saklanan mukadderatı görmeye insan zekasının yetmediği zamanlarda kişiler ve toplumlar için takdir edilmiş olan olayları öğrenmek maksadıyla böyle aslı olmayan vasıtalara başvurmuşlardır. Bugün bile ilim ve teknolojinin ileri bir seviyede bulunduğu toplumlarda kehanete inananlar ve bunu sanat haline getirenler bulunmaktadır. Nitekim çeşitli toplumlarda her çeşit, her yıl başında yeni yıl nereye getireceği konusunda her türlü efsanenin yayıldığı görülmektedir. Bu konuda bir başka isim de Arraf'tır. Arraf çalınmış olan eşyayı veya yitiğin yerini bildiği iddia eden kimsedir. Bunlar bu yolla çıkar sağlamakta, halk da bunlardan yitik ve malı, çalıntı malı hakkında medet ummaktadırlar. Araplar arasında fal okları ezlam ile yapılan falcılık çok yaygın idi. Bu oklar üç parçadan ibaretti. Bunlardan birine yap, öbüründe yapma azı yazılıydı. Üçüncü de ok da boştu. Bir işi yapmak isteyen veya yola çıkmayı düşünen kimse bu işin veya bu yolculuğun kendisine yarar, yarar sağlayıp sağlamayacağını bu okları anlamak isterdi. Yap yazılı ok çıkarsa yapmak istediği işi yapar veya yola çıkardı. Yapma yazılı ok çıktığında o işi yapmaz veya yola çıkmazdı. Boş olan okun çıkması halinde ise yazılı ok çıkıncaya kadar fala devam ederdi. İşte cehalet devri insanın anlayışı. Şimdi önce bunlarla ilgili dinimizin görüşünü ortaya koyalım. Sonra da bunları yapmanın, yaptırmanın ve bunlara inanmanın ne olduğunu açıklayalım. Bütün bunlarda insana gizli olan hususları bilme ve öğrenme çabası yatmaktadır. O halde insan gaybı yani, yani kendisine gizli olan şeyleri bu ve benzer vasıtalarla bilebilir mi? Önce bunu bilmesi lazımdır. Gaybı yalnız Allah, insanlar gaybı bilemezler. <clears throat> Bu husus hem Kur'an-ı Kerim'de hem de Peygamberimizin sünnetinde ifade buyurulmuştur. Bu konuda ayet-i kerimelerden bazıları şunlardır. <clears throat> Gaybın anahtarları onun en katındadır. Onları ondan başkası bilemez. Peki göklerde ve yerde Allah'tan başka gaybı kimse bilmez. Gaybın anahtarları Allah'ın katındadır. <clears throat> Demek ki gizli olan ve duyu organlarıyla algılanmayan şeyleri yalnız Allah bilir demektir. Ay ve güneşin doğuş ve batış zamanlarıyla bunların tutmalarını e, bilip haber vermek cay bilmek değil midir? Gibi bir soru akla gelebilir. Evet, ay ve güneşle ilgili bu bilgiler gayb bilgileri değildir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir buyurulmuştur. İnsanlar güneş ve ayın hareketleriyle ilgili hesabı iyi yaparlarsa, daha doğrusu yapabiliyorlarsa onları izleyebilirler. Bugün ise bu yapılmaktadır. Ancak tarihte bunun yapılamadığı devir olmuştur. Nitekim Peygamber Ramazan hilali ile ilgili şu, şu açıklamaları bunu ifade etmektedir. Şöyle buyuruyor. Biz ümmi bir topluluğuz. Ne yazı yazısı bilir ne de yıldızların seyrini hesabını anlarız. Bize lazım olan bir ay, kah şöyledir, kah böyledir hadisini rivayet eden İbn Ömer. Peygamberimiz bu ifadeyle bazen ay yirmi dokuz, bazen otuz bir gündür demek ister gibi mübarek parmağı işaret buyurmuştur. Peygamberimiz aynı hesap ile belirlenemeyeceğini söylemiyor. Ancak biz şu anda böyle sağlıklı bir hesap yapamayız buyuruyor. Hava değiştirme ile ilgili bugün yapılmakta olan tahminlerin de gayb ile bir ilgisi yoktur. İnsan bilgisinin ulaşma imkanı bulunan çeşitli metot ve aletlerle <clears throat> öğrenebilecek şeyler gayb değildir. Hava tahmin raporları da böyledir. Önceden böyle bir tahmin yapan kimse gaybı biliyor demen denemez. Ama bunun dışında kişinin ne zaman öleceği, gelecekte geleceği ve ne gibi olaylar karşılaşacağı hususları gayb ile ilgilidir ve bunları yalnız Allah bilir. Bunu peygamberler de melekler de bilemez. Ancak peygamberler ve melekler Allah'ın kendilerine bildirdiği kadar bilirler. Bildirmediğini bilemezler. Çünkü Allah Teala bu bilgiyi kimseye ortak etmemiştir. <clears throat> Mekke müşrikleri, müşrikleri zamanında peygamberimizden gayb ile hususlarda bilgi istiyorlardı. Allah Teala onlara bu konuda uyarmasını peygamberine emretmiştir. Ey Muhammed de ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımda demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben, ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana vahiy, vahiy olana uyarım. Görülüyor ki Allah-u Teala peygamberine üç şeyin kendisinden bulunmadığını söylemesi istiyor. Bunlar da Allah'ın hazinelerinin yanında olmadığını, gaybı bilmediğini ve melek olmadığını hususlarıdır. Peygamber olması gaybı bilmesini gerektirmez. Başka bir ifadeyle gaybı bilmemesi peygamber olmasına zarar vermez. Ancak Allah tarafından kendisine bildirilmiş olanı bilebilir. Bir başka ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. Ey Muhammed de ki ben kendi kendime Allah'ın dilediğinden başka ne bir menfaat elde etmeye ne de bir zarar önlemeye malik değilim. Ben eğer gayb bilseydim daha çok hayır yapardım ve kötülük edilen şeyler yanıma uğramazdı. Ben inanacak bir kavme müjde veren ve onları uyaran bir peygamberden başka bir şey bir, biri değilim. Peygamberimiz Peygamberimiz kendisinin gaybı bildiğini söyleyenleri, daha doğrusu bilmesi gerektiğine inananları daima uyarmış ve gaybı bildiğini, bilmediğini söylemiştir. Muavviz kızı Rübeyyi şöyle diyor. Ben gelin olduğum gün kuşluk, günün kuşluk vaktinde Peygamberimiz düğünüme gelmişti. O sırada bazı kızlar def çalarak babalarımızdan biri savaşta şehit olan hatırlarını, hatıralarını anıyorlardı. Kızlardan birisi, içimizde bir peygamber vardı ki o yarın, yarın ne olacağını bilir dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz, kızım öyle söyleme. Bundan önce söylediğin gibi söyle buyurdu ve bunun yanlış olduğunu bildirdi. Kıyametin ne zaman kopacağı gaybı ile ilgili bilgilerdendir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de sana ne zaman kopacak diye kıyamet vakti soruyorlar. De ki onun bilgisi yalnız Rabbinin katındadır. Zaman zaman bazı kimseler insanların bilgisizliğinden yararlanarak çıkar sağlamak için kıyametin kopacağı zaman bildiklerini iddia ederler. Halbuki Peygamberimiz bu konuyla ilgili kendisine sorulan soruları ya cevapsız bırakmış ya da soruyu sorana daha çok ilgilenmesi gereken noktaya dikkat çekmiştir. Bu konuda hadis kitaplarından mevcut hadis-i şeriflerden üç tanesini nakletmek yarar vardır. Birinci hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimize bir adam gelerek ey Allah'ın Resulü kıyamet ne zaman kopacak diye sordu. Peygamberimiz emanet işler ehil olmayan kişilere verildiği zaman kıyameti bekle buyurdu. İkinci hadis-i şerif Enes bin Malik anlatıyor. Bir adam Peygamberimiz gelerek ey Allah'ın peygamberi kıyamet ne zaman kopacak diye sordu. Peygamberimizden kıyamet için ne hazırladın diye buyurdu. Adam ey Allah'ın Resulü ben kıyamet için nam- çok namaz, çok oruç, boru, sadaka hazırlamadım, hazırlamadım ancak ben Allah'ı ve peygamberi severim dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz o halde sen sevdiklerine berabersin buyurdu. Üçüncü hadis-i şerif Ebu Hureyre anlatıyor. Bir gün Peygamberimiz açıkta, açıkta oturuyordu. Yanına birisi gelerek iman nedir diye sordu. Peygamberimiz iman Allah'a, meleklere, Allah'a kavuşmaya, peygamberlerine ve öldükten sonra edilir. Adam İslam nedir diye peygamber dedi. Peygamberimiz Allah'a iman edip ona hiçbir şey ortak koşmamak, namazı kılman, farz olan zekatı vermen ve Ramazan ve orucu tutmandır buyurdu. Adam ihsan nedir diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İhsan ya Allah sanki onu görüyormuş gibi öğretmendir. Sen Allah'ı görmüyorsan o seni görüyor buyurdu. Adam kıyamet ne zaman dedi Peygamberimiz bu konuda sorulan sorudan daha bilgi değildi buyurdu. Görülüyor ki ilk iki hadis-i şerifte Peygamberimiz kendisine o ikamet, kıyametin zamanı ile ilgili sorulan soruya cevap vermemiş, asıl ilgi gösterilmesi gereken noktaya dikkat çekmek yetinmiştir. Üçüncü hadis-i şerifte ise bu konuda kesin bilgi sahibi olmadığını ifade etmiştir. Değerli müminler, işte ayet-i kerime ve hadis-i şerifler gaybi kıyametin ne zaman kopacağını, gelecekte insanın ne gibi olaylarla karşılaşacağını Allah'tan başka kimsenin bilmeyeceğini ifade etmektedir. Kehanet ve falcılık bir nevi gaybeden, gaybten ve gelecekten haber vermektir ki bu ayet-i kerime ve hadis-i şeriflere göre mümkün değildir. Böyle olunca bunu sanat haline getiren kimseler, yani kahinler ve falcılar insanları aldatmakta ve bu yolla çıkar sağlamaktadırlar. Bu konuya diğer konulardan farklı olarak ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerde fazla yer verilmemesinin, verilmemesinin iki sebebi bu gibi bir iş veya yolculuk için falcılar gidip fal baktırıyorlardı. <clears throat> Muaviye İbn Hakem Es-Sülemi radıyallahu anh diyor ki ve Peygamberimize ey Allah'ın Resulü bir takım şeyleri biz cehalet yerine yapıyorduk, kahinlere gidiyorduk dedi. Peygamberimiz artık kahinlere gitmeyin buyurdu. Ben teşeyyümde bulunuyorduk, yani şom tutuyorduk dedi. Peygamberimiz bu sizin biriniz için uğursuzluk olarak silinen bir şeydir. Sakın size mani olmasın, sizi işinizden geri bırakmasın buyurdu.
Cahiliye devrinin batıl inançlarından bazıları şunlardır. Tiyere, bir yolcunun sefere çıktığı sırada önünden bir kuşun uçması uğursuz sayılırdı ve böyle bir duruma karşı yolcu yolcunun hame, hame baykuştu. Bu kuşun bir evin üzerine konup da ötmesi uğursuz getireceğine inanılırdı. Bugün bile cahil halk arasında böyle bir endişe vardır. Safen, kameri aylardan Safer ayının uğursuz bir ay olduğunu, bütün uğursuzluk, işler, işlerin bu ayda meydana geldiğini düşüncesidir. Halbuki Safer ayının diğer aylardan hiçbir farkı yoktur. Diğer aylar zamanında bir dilim olduğu gibi Safer ayı da zamanın bir dilimidir. Bu batıl akidede cahil halk arasında yaşamakta ve Safer ayında nikah yapmamanın uğursuzluk getireceğine inanılmaktadır. Bu batıl inancı yıkmak için İslam alimleri mücadele etmişlerdir. Hatta pek çok alim özellikle bu ayda nikah kıymışlardır. Gul. Cahiliye Arapların inancına göre gul, tenha ve ıssız çöllerde insana değişik surette görünecek yoluna şaşırtır. Bu sonunda onu helak eder. Muhterem müminler. Kehanet ve falcılık cehalet devri anlayışı olduğu gibi bazı tabiat olaylarından mana çıkarmakta aynı şekilde cahiliye anlayışı ve gerçekte bir ilgisi yoktur. O cehalet devrinde ay ve güneş tutulmasının yeryüzünde önemli bir kişinin öleceğini veya öldüğüne ya da büyük zarar olacağına inanılırdı. Peygamberimizin, Peygamberimizin oğlu Hazreti İbrahim vefat ettiği zaman tesadüfen güneş, güneş tutmuştu. Halk cehalet devrinde kalma bir anlayışlı güneş tutmasını oğlu Hazreti İbrahim ölüme bağış, baş, baş, bağlamışlardı. Peygamberimiz bu yanlış akideyi ortadan kaldırmak için güneş ve ay Allah'ın ayetlerini inkar etti. Bunlar hiçbir kimsenin ne ölümünden ne yaşamasından dolayı tutulmazlar buyurdu. Evet muhterem müminler. Kehanet ve falcılık konusunu ayet hadislere fazlasıyla yer vermesinin ikinci sebebi olduğu bunlardan birincisi halkın cahillik devrinden kalma bu konuda alışkanlığı bulunduğunu ve bununla ilgili bazı rivayetleri naklettiğini buluyoruz. İkinci sebep ise <clears throat> devrin o devrin insanı peygamber denince ondan bu çeşit şeyleri bekliyordu. Bazen ondan gaybten haber vermesini, bazen de sihir ve kehanet yoluyla tabiat etkisi haline altına almasını arzu ediyordu. Onların bu arzu isteklerine ilgili olarak te, süresini şöyle buyurmuştur. Sen dediler, bizim için yerden bir kaynak fışkırtmadıkça sana asla inanmayacağız. Veya senin bir hurma bahçen ve üzüm bağın olmalı. Öyle ki içlerinden gürül gürül akıtma, akıtmalısın. Yahut iddia ettiğin gibi üzerimize gökten parça yağdırmalısın. Veya Allah'ı ve melekleri gözümüzün önünde getirmelisin. Yahut da altında bir evin olmalı ya da göğe çıkmalısın. Bize okuyacağımız bir kitap indirmek için göğe çıktığına da inanmayacağız. Bir tenzih ederim. Ben sadece beşer olan bir peygamberim. Bu isteklerim benim için değil, Allah, ancak Allah için, Allah'ın gücü yeter. Evet, Kur'an-ı Kerim gaybı yalnız Allah bilir buyuruyor. Peygamberimiz de gaybı bilmediğini ifade ediyor. Şimdi bu durumda bir kimse gelecekten haber almak ve ilerideki karşılaşacağı olayları öğrenmek için kahine, falcıya ve arrafa giderse durumu ne olur? Bunu Peygamber, Peygamber Efendimiz'den öğrenelim. Şöyle buyuruyor. Kim kahine ve, ve arrafa, yitiğin ve çalınan malın yerine haber verdiğine inanan kimseye gider ve onun söylediğine inanırsa o kimse Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yapan ve yaptıran bizden değildir. Kim bir falcıya gider söylediğine inanırsa o kimse Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in indirine inkar etmiş olur. Böyle gayipten haber veren kimselere gidip de onlara fal baktıran, yitik veya çalıntı malının yerini veya hırsız haber vermesini isteyen kimse, onların haber verdiklerine inancı olursa yaptığı ibadet etmez, sevabını eremez. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim Araf'a çalınan bir mal şeyin, bir şeyin veya yitiğin yerini haber verir kimseye gider ondan bir şeyi sorar da onun verdiği haberi doğrularsa o kimsenin kırk gün namazı kabul olmaz. Yani bu süre içinde kıldığı namazı sevabını eremez. Peygamberin inanması mümkün değildir ve fal baktıran da buna inanırsa morali bozulur, huzur kaçar ve rahatsız olur. Böyle falına baktırıp ileride kötü olayla karşılaşacak kendisine söylenen kimselerden pek çoğu bunalıma girmiştir. Diğer taraftan çalınan eşyanın ve yitik malın yerine haber verdiği iddia edilen arraf, kendisine başvurandan aldığı bilgiler doğrultusunda hırsız ile ilgili vereceği haber bazı günahsız insanların suçlanmasına ve kötü zanda bulunmasına sebep olacaktır. Hiçbir belge ve sağlıklı bilgi yokken bazı insanların suçlanması ve onların hakkında kötü zanda bulunması günahtır, vebaldir. Bu günah ve vebale arrafa veya falcıya giden de ortaktır. Bundan sakınılması lazımdır. Dinimiz insanlığı falcılık gibi kötü bir alışkanlığı kurtarmak için istihareyi tavsiye etmiştir. İstihare Allah-u Teala'dan iyi yarar kolaylaştırması ister. Dilemektir ki insan girişeceği bir iş sonucunda hakkını tereddüt ettiği sırada Allah'ım şu girişim işi yapmak ve yapmamak hangisi hakkında yararlı ve hayırlıysa onu <clears throat> bana kolaylaştır demektir. İstihare ibadet ve sevap işlemek için <clears throat> işlemek gibi iyi olan işlerde yapılır. Haram ve günah olan işlerde yapılmaz. Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'dan bir sure öğretir gibi işlerimizin hepsinde bize istihare duasını öğretir. Şöyle buyururdu. Sizden biriniz haram ve günah olmayan bir iş yapmaya kalk karar verdiğinde nafile olarak iki rekat namaz kılsın. Sonra da şöyle dua etsin. Allah'ım sen bildiğin gibi senden hakkında hayırlısını bildirmeni, kudretine bana güç vermeni ve hayrın açıklamasını senin büyük bir fazl-ı keremini isterim. Çünkü senin her şeye kudretin yeter. Benim için yet-, benim ise yetmez. Sonucu dünya ahiretimin hayırlıysa bunu bana nasip et. Onu bana kolaylaştır ve bu işi bana bırak, mübarek eyle. Eğer bu iş benim benim yaşayışım, işimin sonucu dünyam ve ahiretim kötüyse, o zararlıysa onu bunu benden uzaklaştır. Beni de ondan uzaklaştır. Hayır neredeyse onu bana takdir et ve onunla beni hoşnut et. Ne güzel bir tavsiye. Hiç kimseye başvurmadan yaratan Allah'a sığınıyor, ondan yardım istiyorsunuz. Yapmak istediğiniz işin hakkınızda hayırlı mı değil mi? Bunu kestiremediğiniz için her şeyi en iyi bilen ve her şeye gücü yeten Rabb'i yaratandan gönlümüzün bu konuda rahatlamasını istiyorsunuz. Bundan daha doğal ne olabilir? Böyle zamanlar biz insanlar için istihare ruhumuzu kuvvetlendirir, gücümüzü arttırır. Kararsızlık içerisinde bocalayan ve ne yapacağını kestiremeyen bir insanın, kimsenin Allah'ın huzurunda el bağlayıp iki rekat nafile namaz kıldıktan sonra Cenab-ı Hakk'ın kendisine hayrı ve mutluluğu sevk etmesi demektir bir hafiflik hisseder. Hayrın kendisine yöneleceğine inandığından istihare ettiği iş hakkında kendisi için hayırlı tarafın tecelli edeceğinden emin olur. Böyle içtenlikle yapılan duanın kabul olduğunun en açık şahidi istihare eden kişi kimsenin istihare ettiği iş hakkında gönlünde bir genişlik duymasıdır. İstihare eden kimsenin gönlünde böyle bir genişlik olmazsa istiharesi yedi güne kadar tekrar etmesi de Enes İbni, İbni Malik'ten e, rivayet edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> Enes bin e, İbni Malik'e, ey Enes, bir işe teşebbüs etmek istediğinde o iş hakkında yedi defa istihare eyle. Sonra gönlüne o işe ilgili doğan şeye bak. Çünkü her günlüğüne bilinen üç beş şeyler istihare yapılmaz. Mesela ilim öğrenmek ve bilim bilinen bir sanatı benimsemek için istihare etmeye lüzum yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ilim verilen kimseye çok hayır verilmiş olduğunu bildirmektedir. Muhterem müminler, e, istihare konusu daha çok bilgi, daha uzun bilgi, istihare, İslam istihare diye bir e, sohbetimiz olacak, orada vereceğiz inşallah. Sanat da insanın geçimini sağlamak, insanlara hizmet etmek için öğretilir. Buna da hayır, bunda da hayır vardır. Değerli müminler, konumuzu özetleyecek olursak şunu söyleyebiliriz. Dinimiz cehalet hurafeleriyle mücadele ettiği gibi falcılık ve kehanetle de mücadele etmiştir, mücadele etmiştir. Çünkü bunlar da hurafe için. Bilhassa bu vaazımızı, sohbetimizi dinleyen din kardeşlerimizin geçmişlerin ruhları için, Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha.